Yeni Yüzyıl Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nda önemli toplantı. Yeni Yüzyıl Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nda, il teşkilatının önemli isimlerinin bir araya geldiği geniş katılımlı bir toplantı düzenlendi. Toplantıya, İstanbul İl Başkanı Mehmet Şirin Çiftçi, İstanbul İl Gençlik Kolları Başkanı ve İstanbul İl Kadın Kolları Başkanı ev sahipliği yaptı. Toplantıya katılan isimler arasında Genel Başkan Vekili Hasan Fatih Yumak, M K Y K üyesi Ömer Faruk Yumak, Beyoğlu İlçe Başkanı, Beyoğlu İlçe Başkan Vekili ve Beyoğlu İlçe Gençlik Kolları Başkanı, Güngören İlçe Başkanı, Güngören İlçe Başkan Vekili, Güngören İlçe Kadın Kolları Başkanı ve Güngören İlçe Gençlik Kolları Başkanı, Arnavutköy İlçe Başkanı, Arnavutköy İlçe Başkan Vekili ve Arnavutköy İlçe Kadın Kolları Başkanı, Ataşehir İlçe Başkanı, Ataşehir İlçe Başkan Vekili ve Ataşehir İlçe Gençlik Kolları Başkanı, Gazi Osman Paşa İlçe Başkanı, yeni atanan Şişli İlçe Başkanı ve Merkez Gençlik Kolları Başkanı yer aldı. Toplantının gündeminde, ilçe başkanlarının teşkilatlarla tanışmaları, yeni görevlerine başlayan başkanların uyum süreçleri ve önümüzdeki dönemde yapılacak çalışmalar vardı. Katılımcılar, teşkilatın başarısını artırmaya yönelik önemli fikir alışverişlerinde bulundu. Toplantı sonunda, Yeni Yüzyıl Partisi'nin birlik ve beraberlik ruhunun vurgulandığı açıklamada, katılımcılara değerli katkıları için teşekkür edildi. Toplantının, parti çalışmalarının başarıyla devam edeceğine olan inancı güçlendirdiği ifade edildi.